Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Esma-ül Hüsna sohbetlerimizin on ikincisi El-Hak ismi celili hakkında olacak. El-Hak, Cenab-ı Hak buyuruyor. Hak geldi, batıl yok oldu. İsra seksen bir. Allah hiç şüphesiz hak olduğunu bileceklerdir. Nur yirmi beş. Allah hakkın ta kendisidir. Hac altmış iki. Hak Rabbinizdedir. Kehf yirmi dokuz. Kur'an-ı Kerim'de kelime ve türevleriyle iki yüz seksen beş ayette geçer. İslam nazarında hakkın kaynağı ilahi iradedir. Hakkın kaynağı Allahu Teala'dır. Hak varlığı değişti, değişmeden duran. El-Hak ahirette hakkı batıldan ayıran. El-Hak varlığı hiç değişmeden duran, hak varlığı hakiki bulunan zat ismidir. Yani varlığı daima sabittir. Allahu Teala'nın zatı yokluğu kabul etmediği gibi herhangi bir değişikliği de kabul etmez. Hakikaten var olan yalnız Allah'tır. Hak, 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 hak. Hak inkarı mümkün olmayan, ispat edilmesine gerek duyulmayan, varlığı kabul eden edilendir. Buna göre Yüce Allah'ın varlığı kabul edilmesi gereken şeylerin ilkidir. Onun varlığı kabul etme emri henüz insanlara gelmeden kabul edilmiştir. Bu yüzden varlığı inkar edilemez. Bütün varlık alemi onun varlığının apaçık delilidir. Yüce Allah'ın her sözü ve fiili haktır. Onunla buluşmak haktır. Ona dayanan ve dayandırılan her şey hak ve gerçektir. O hak olmakla gerçeklerin gerçeğidir. Onu bilmek bilgilerin en gerçeğidir. Onu ikrar etmek sözlerin en gerçeğidir. El-Hak ebced değeri ve zikir saati. El-Hak isminin zikri yüz sekiz adettir. Zikir saati Zühre günü Cuma'dır. El-Hak, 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 El-Hak. El-Hak ismi şerifi batıldan korunmak, sözlerin geçerli olması, hayırlı işlerde başarılı olmak ve adaletli hüküm verebilmek için Ya Hak Celle Celaluhu iki yüz sekiz kere okunur. La ilahe illallahul melekül hakkul mubin zikrini her gün yüz kere okuyan kimse fakirlikten kurtulur. La ilahe illallahul melikül hakkul mubin. La ilahe illallahul melikül hakkul mubin. El-Hak ismini bin kere okuyanın ahlakı güzel, düzelir. Kim El-Hak ismi şerifiyle dört köşeli bir kağıdın köşesini yazar, o kağıdı vücudunun içine koyarak seher vakti ellerini dergâh-ı ilahiye kaldırırsa Allahu Teala Hazretleri o kişinin kederini ve üzüntüsünü giderir ve onun arzuladığı şeyler de ona kafi gelir. Beş vakit namazdan sonra yüz sekiz kere Ya Hak Celle Celaluhu zikrine devam eden her işinde başarılı olur. Hasta da olsa şifa bularak iyileşir. Ya Hak Celle Celaluhu, Ya Hak Celle Celaluhu, Ya Hak Celle Celaluhu. Bir şeyi yitiren aynı şekilde dua ve niyazda bulunursa bitiğini, yitiğini bulur. Her gün yüz sekiz kere zikir olarak okuyanlara doğruyu ve hakkı bulma tarafı ilahiden ihsan olunur. Bu mübarek ismi virt edinenler kulluk görevini devamlı yapma azmi içinde olurlar. Batıl ve sapıklıktan uzaklaşırlar. Şeytani yollardan kaçınırlar. doksan dokuz Esma-ül Hüsna'nın elli ikinci sırasındaki Allah'ın faziletli El-Hak ismi doğru ibadet eden, güçlü iman için başlanılan, işin sonu gelmesi için, gizli sırlara vakıf olmak için, sözü geçen biri olmak için, düzgün ahlak her batıldan korunmak için otur, okunur. El-Hak esması en çok ne için okunur? Güçlü iman sahibi olmak isteyen El-Hak ismini yüz sekiz defa okur. Doğru ibadet yapmak isteyen El-Hak ismini yüz sekiz defa okur. Başladığı sonun işinin sonunu getirmek isteyen El-Hak ismini yüz sekiz defa okur. Güçlü iman sahibi olmak için, başlanan işin sonu gelmesi için El-Hak ismi ne yapılır? yüz sekiz kere okunur. Çokça El-Hak ismi okunur. Gizli sırlara vakıf olmak isteyen çokça El-Hak ismini söyler. Sözü geçen, sözü dinletir biri olmak isteyen El-Hak ismini okumaya devam eder. Allah'a doğru düzgün ve zorlanmadan kulluk yapmak isteyen El-Hak ismini zikretmeye devam eder. Ahlakının düzelmesini isteyen El-Hak ismini çokça okumaya devam eder. Batıldan uzak durmak isteyen El-Hak ismini okumaya devam eder. El-Hak isminin zikir sayısı kaç? El-Hak isminin zikir ne kadardır? Gibi sorulara sohbetimizin başımızda söylemiştik zaten. Allah zamandan ve mekandan münezzehtir ve dolayısıyla her zaman mevcuttur. Asla değişmez. Tek gerçek varlık O'dur. Onun zatı dışında her şey ancak O'nun ol demesiyle var olmuştur. Allah'ın zatı dışında her şey ölümlüdür ve yok olucudur. Kur'an'da da bildirildiği gibi hak olan yalnızca O'dur. İşte böyle şüphesiz Allah o hak olandır ve şüphesiz onun dışında taptıkları tanrılar ise batıldır. Şüphesiz Allah yücedir ve büyüktür. Bu böyle çünkü Allah halkın ta kendisidir. Şüphesiz o ölüleri diriltir ve her şeye hakkıyla kadirdir. El-Hak tartışmasız ve şüphesiz olan gerçeğe hak denir. Allah'ın hak olması onun varlığının kesin olmasıdır. Allahu Teala haktır ve hakkın ta kendisidir. Rabbimiz sadece şu kainat kitabıyla bizleri kendini anlatmamış, peygamberler gönderip kitaplar indirmiştir. Kitaplar ve peygamberlerin hak olduğu gibi Hak isminin de en büyük tecellileridir. Rabbimiz kelamında bizlere hak olduğunu şöyle anlatmaktadır. El-Hac altmış ikinci ayet. Allah hakkın ta kendisidir. Onun dışındaki taptıkları ise batılın ta kendisidir. Gerçek şu ki Allah Ali'dir, kebirdir. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.